Arkadaşlar bugün kanalımda çok farklı bir video çekiyoruz. Bebeğin kösteğini kesme videosu. Bunu ben de daha önce görmedim. İlk defa göreceğim. Şimdi Masal'ın kösteğini kesecek yengem.
Çocuk bu tarafa gelsin biraz. Gel kız. Nasıl dolanayım şöyle şöyle. Bu sönerse. Hadi alanımı dolanayım önce. Koşuyoruz koşuyoruz.
Köstek kesilecek. Yani böyle daha dik ve güzel yürümesi için.
Haydi hop gidiyoruz hadi. Hop, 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 hop. Kaç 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 kaç. Kaçtı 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 kaçtı. Haydi bitti.
Hı, bu kadar mı?
Bir daha dolansaydınız. Bir daha dolanalım.
Hı.
Oldu mu? Yeter. Sağ olasın.
Evet. Hayırlı köstekleri olsun inşallah.
Bay bay yapayım.
Bay bay yap kızım. Bay bay.
Bay bay. Bitti. Bunu da sakla da sonra saçına kurdele yap. E yeter, sen beni her şeyi çekiyor.
Masal. Masal. Al.
Bak annem.
Al kızım. Ne oldu sana?
Sandalyeleri koyalım.
Ne ördüler beni de?